Yanan orman alanlarını da süratle yeniden ağaçlandırıyoruz. Hedefimiz yangından zarar gören alanların ağaçlandırma çalışmalarını bir yıl içerisinde tamamlamaktır. Zarar gören orman alanlarımız öncelikli olmak üzere Geleceğe Nefes kampanyası ile her vatandaşımız için üç fidan hesabıyla toplam iki yüz elli iki milyon fidanı inşallah yıl bitmeden toprakla buluşturmuş olacağız. Milli Eğitim Bakanlığımızda yirmi dört Kasım vesilesiyle her öğretmen için bir fidan dikimi kampanyası başlattı. Bizim de bin fidan bağışlayarak katılacağımız bu anlamlı kampanyayla öğretmenlerimiz adına ülkemize bir milyon iki yüz bin fidan daha kazandıracağız. Fidan dikimi yaptığımız bu alanı da millet ormanı haline getirerek insanlarımızın hizmetine sunacağız. Önümüzdeki yılın sonuna kadar seksen bir ilimize seksen bir millet ormanı kurarak tüm vatandaşlarımızın bu hizmetten faydalanabilmesini sağlayacağız. Orman varlığımızı korumak ve gelecek nesillere aktarmak için hep birlikte çok daha fazla gayret göstermeliyiz. Dikilen tüm fidanların geleceğe ve dünyaya nefes olmasını diliyorum. Ülkem adına tekrar teşekkür ediyorum. Sanatçısından sağlıkçısına, öğrencisinden hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim, Türkiye Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz. Bağlantı noktamız Artvin Yusufeli, karşımızda Tarım ve Orman Bakan Yardımcımız.
Ayşe Hanım, bizleri duyuyor musunuz?
Sayın Cumhurbaşkanım, yüzde elli yedisi orman olan Artvin'imizin Yusufeli ilçesinden size saygılarımızı sunuyoruz. Bugün burada toplam on bin tane fidanı on bir ayrı bölgede toprakla buluşturacağız. Bugün burada şu anda öğrencilerimiz, vatandaşlarımız, kamu çalışanlarımız hep birlikte Milli Ağaçlandırma Günümüzü coşkuyla kutluyor. Birazdan toprakla fidanlarımızı buluşturmuş olacak. Saygılarımızı sunuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım, arz ederim.
Teşekkür. seksen dört milyon için üçer fidan.
Ve hayırlı olsun diyerek ya Allah, Bismillah.
Bizlerden de selamlar, saygılar Sayın Cumhurbaşkanım.
Arkadaşlar hemen şeye gidelim. Fidanlarımızı götürelim.
Evet, şu anda ağaçlarımızı, fidanlarımızı toprakla buluşturuyoruz ve can suyunu da veriyoruz.
Mikrofon lazım olan.
Hayırlı olsun. Evet, şimdi Tunceli ilimize geçiyoruz. Tunceli'de Bakan Yardımcımız Mehmet Hadi Tunç'u görüyorum.
Sizleri saygıyla selamlıyoruz. Efendim bugün Tunceli'de on dört lokasyonda seksen üç bin fidanı ve on dört çeşidiyle toprakla buluşturuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Mavi Ladin fidanı zat halinizin ismiyle toprakta, toprakla buluşturuyoruz.
Hemen önümüzdeki toprakla fidanları ve ağaçları buluşturabiliriz. Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah.
Bir taraftan da tabii can suyunu verelim.
Sayın Valim, bir de su da verelim. O suyu Sayın Valim, Sayın Valim.
Hayırlı olsun. Fidanlar ağaca dursun. Maşallah. Fatih Bey, bizleri duyuyor musun?
Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, Muğla'dan, Güvercinlik'ten, Milas'tan sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Muğla'lı hemşehrilerimizin sizlere olan sevgisini ve selamlarını iletiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Orhan Tavlı Muğla Valimizi orada görüyorum ve bir taraftan da can suyunu hep birlikte verelim. Ve bir taraftan da can suyunu hep birlikte verelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, burada çocuklarımızla, gençlerimizle, büyüklerimizle bütün Muğla olarak bir festival havasında, bir bayram havasında ağaçlandırma bayramını Türkiye'ye hediye ettiğiniz ağaçlandırma gününde Muğla'da yanan bütün her yeri, her metrekaresini ağaçlandırma noktasında yetmiş sekiz hektar üzerinde yüz yirmi beş bin fidanı toprakla buluşturuyoruz. Sağ olun saygıdeğer Cumhurbaşkanım.
Sağ olun, var olun. Demek ki yedi yüz seksen dönüm araziyi inşallah bütün bu yangın afetinden sonra şimdi yeniden yeşille ve ağaçlarla buluşturmuş olacağız. Can suyunu verelim, toprakla buluşturalım. Yeşil Muğla'yı inşallah süratle ihya etmiş olalım.
Cumhurbaşkanımız dört farklı noktaya canlı bağlantı gerçekleştirerek fidanları topraklar buluşturdular. Sahneye davet ediyoruz. Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim. Buradaki programımız da böylelikle sona erdi. Sayın Cumhurbaşkanımıza
Aç aç. Ne? Şeyi kapatayım mı? Boştakini kapatıyorum şu anda.
Şimdi misafirimizin ağacı nerede?
Misafirimizin ağacı bu tarafta efendim.
Öyle mi?
Evet.
Ortak, ortak, evet.
Gel. Ali biraz geri gel. Biraz geri gel. Ya şu şey. My friend, back, back, gel, back, gel. Gel. Gel, hayır, gel, gel.
Geliyoruz ya.
Evet. Yavuz açalım. Şöyle bir açalım. Ali açalım. Şurayı bir açalım arkadaş.